Selamun aleyküm can dostlarım. Bugün sizlerle birlikte mister Meat ikiyi oynuyoruz arkadaşlar. mister Meat iki sonunda oynuyoruz arkadaşlar. Ee, ben bunu çıkar çıkmaz çekecektim ama iki yıl geçti aradan. Ee, aradan iki yıl geçti. Gerçekten yok. Bu oyun iki bin yirmi birde mi çıktı? Ha yok, iki bin yirmi ikide çıktı. Tamam, bir yıl oldu çıkalı ve ben de hiç çekmedim. mister Meat ikiyi bugün çekiyoruz arkadaşlar. Play tuşuna basalım şimdi. bir, iki, üç, dört tane kaçış var. Ee, abi ben tünelden kaçayım bir ilk başta ya. Ghost mu? Easy olsun. Grafikler low. Introyu geçelim. Hepimiz biliyoruz zaten. Hepimiz biliyoruz introyu. Darker olmasın. Hadi başla. Evet. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçtik. Vay. Susan. Doktor White, ha bu şey. Küçük çocuk var ya, biz onu şey yaptık ya, işte bu o. Bu ne? Bu Michael'ı, tamam, bu da kurtardığımız çocuk zaten. Bu Emily. Ne oluyor? Bu da Anthony, tamam. Vay. Ee, enter the prison. My father condition. But what's possible? Diyor ki bu yani domuzu dönüştüren bir e, zehir olabilir mi diyor. Fazla İngiliz. Get the, the guard I D card. Guard'ın I D kartını almamız lazımmış. Enter the prison card. Demek böyle. Şimdi buralara bir bakalım. Enter. Kasabilir arka yok, kasabilir ne? Kasabilir arkadaşlar, kusura bakmayın o günden. Tablet eskidi. Ee, buradan atlayabiliyoruz. Atladık, geçtik. Ha bak, diğer taraftan kilitli, yani arka tarafından açmak lazım o kapıyı. Kapı kilitli. Get the guard I D card. Guard'ın I D kartını çalmamızı istiyor da I D kart nerede? Aha, buralarda mı? Yok. Document. Yok kanka, o kadar ben İngilizcemi yani o kadar anlayamam yani. There is nothing of interest to escape through to. Ee, yani kaçış için doğru bir yol seçimi diyor ama yani buradan kaçamazsın. Sen bu kaçışı seçmedin diyor. Allah Allah. Domuz var burada bir tane. Aha, tuvalet.
Ha. Buralardan bir şey çıkabilir mi? Ha, tamam. Buralardan bir şey çıkabilir mi? Çıkmaz. Buralardan bir şey çıkmaz. Yok. Çıkmadı. Ee, buradan da bir şey çıkmadı. Şu odaya bir bakalım. Bu arada ilk defa oynuyorum. Onu da söyleyeyim. Ee, şu elin üstündeki ne? Sifon. Flush tuvalet. Ee, hayırlı işler diyorum. Ödüm koptu. Kapalı. Üst kata çıktık. Evet, en üst kattayız. Asansör çalışmıyor. You can do stun the present card present to use the stun gun. He. Yani ben mesela şuna gelsem kaçıyor lan. Şuna böyle yapsam. Bu öldü mü? Öldü. Tamam. Aha, el var. Bu ne lan? Guard I D card. Tamam, bulduk I D kartı. Güzel. Stand up. Kalk kanka. Heh, tamam. Ee, unlock the barred door. Door kapı nerede? Dur, en alt katta şeyli yerde değil mi? Burası. Aynen. Tamam. Kaçış için bir plan hazırla diyor bana. Kaçmak için plan hazırla. Aa dur, bu o yer değil mi? Evet, tamam. Bu kapıyı da açtık, iyi oldu. Yok, sen bu escape şeyini yapamadın diyor. Ee, et adamı karşılaşmadık şu ana kadar. Et adam yok nedense. Sen bu escape route'u kaçıramadın. Ne abi? Yani kaçıramadım, ne oldu? Aha. Burada domuzcuk. Allah saldırıyor bana. Bildiğin bana saldırıyor ya. Allah işte. Baba sana ne olmuş baba? Oğlum çok değişmiş. Gel gel. Sana şöyle yapabilir miyim? Aha, on beş saniye gitti. Haydi. Silahını da alırım. Boş yapma bana et adam. Çok iyi. Allah. Üstüme koşuyor. Lan bu da üstüme koşmasın. Ee, es kaçış için bir plan hazırla. Aha kapı. Aa bak, idam ettiği yer. Et adamı idam ettiği yer.
Burayı açamıyoruz. Gelme. Sıktım valla. Oo, labirent. Burası böyle. Allah. Tamam. Bundan böylelikle kurtulduk böyle. Ee, sifon. Poster. Aha. Prisoner. Get the shit key. Shit key. Get the shit key derken ne demek istiyor arkadaşlar ya? Get shit değil. Şey mi? E, kulübe anahtarı. Kulübe anahtarını bul diyor bana. Nereden bulacağız ama? İşte onu bilmiyoruz. Neyse. Get the shit key. E, kulübe anahtarı. Aha. Buranın anahtarı herhalde. Evet, buranın anahtarı. Kapı. Burada böyle böyle gibi bir şey var. Tamam. Shit key'i buraya getireceğiz. Kasma, donma. Sakin. Dur. Bekle bir sakinleş. Tablet şu anda alev alıyor. Neyse devam edelim. Aha. Aa bak shit'ten buraya açıyormuşuz. Tamam buraya, buraymış. Lan ben ne diyorum buraya demek ki. Tamam. Shit key'i buraya da bir diğerini nasıl bulacağız? Aa bak burada da bir tane kulübe var mesela. Yok. Diğer taraftan açacağım bunu diyor. Tüm kapılar zaten diğer taraftan açılıyor. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Buralar açılıyor mu? Yok. Aha. Anam. Bir yer açtım. Aha el. Ne oldu? Ne oluyor ki bunun içinden? Burada yok. Tamam bunları biraz açacağız. Burada çıkacak mı? Yok burada yok. E abi kaldı başka. Burada var. Burada yok. Heh, tamam. Abi Yok burada yok. Burada aha. Arıyoruz bakalım. Aha. Shit key. Evet. Çok şükür. Shit key'i bulduk. Şimdi gidip enter the shit. Yes.
Shit key. Tamam. Find the tünel. Tüneli bul. Kapıyı da kapatayım. Aha el. Çektim bunu. Bunu da çektim. Aha burada da bir tane var. Bunu da çektim. Bunu da çektim. Bunu da çektim. En sonunda büyük kutuyu çektim. Açtım. Aha tünel. Escape kaç. Bu kadar mı? Vallahi kaçtık. Koş koş koş. Aç. Çık. Ee, beni e, yardım etmek için birilerini bulacağım. Bu yerden ayrılmam gerek diyor. Aha. Aha çıktı, yakalayacak lan onu. Yoksa o an mı geliyor? Hadi lan. <laughs> Dil çıkarma. <laughs> Bu olayı seviyorum. İşte bu yüzden Kepler en favori oyunum bu. Escape completed. You have escaped but mister Meat is still controlling the prison. Evet. Oyunu ön incelemede bitirdik. Menü. Ee, bitirdik. Evet arkadaşlar, o zaman bir videomuzun daha sonuna geldik. <laughs> Güldü bir de. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Ee, bu kok bu kapı kaçışlar bu kap bu kaçışları, evet, konuşmayı öğreniyorum. Bu kaçışları yapabilir yapabilir miyim gerçekten bilmiyorum. Bu düşüneceğim ben çünkü yani oyunu bitirdik şu ana kadar, oyunu bitirdik. Ee, bilmiyorum. Düşüneceğim. Düşüneceğim. O zaman bir dahaki videomuzda gözükmek, görüşmek üzere.